Kolay gelsin.
Sayın Vekilim hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Vekilim hoş geldiniz.
Sen ya?
Hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Hayırlı olsun.
Aa, hayırlı uğurlu olsun ya.
Hoş geldiniz başkanım.
Başkanım hoş geldiniz.
Başkan yok diyordum. Baktım belediyeleri var.
Efendim? Hepsini sıcak mı? Hayır.
Diye gözümüz. Bunları hırsız girmez değil mi? Açamaz yani.
Evet, şöyle bir fotoğraf çekelim.
Tamam efendim.
Fotoğraf, fotoğraf, fotoğraf.
Abi kaldırma, abi kaldırma.
Hediye geliştir.
Bakalım e, belediyemizin önünde gördük sizi tanıtım standının. E, belediye başkanımızla da son derece samimi ilişkiler içerisindesiniz. Neler söylemek istersiniz?
Belediye başkanı son derece gayretli ve Tavşanlı için büyük düşünen bir başkanımız. Ben de kendisini seviyorum. Zaten cumartesi, geçtiğimiz cumartesi ben Kütahya'daydım. Orada Tavşanlı su meselesiyle ilgili gerekli Yüksek Planlama Kurulu karar çıktı. İmzalar atıldı. Hayırlı olsun. İnşallah biz çok güzel bir proje yapacağız. Başkan Tavşanlı'yı çok büyüttü. Hakikaten Tavşanlı her şeyin en güzeline layık. Zaten standta da görüyoruz. Çalışkan, başarılı bir başkanımız. Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Evet. Evet başkanım, fuardayız. E, Tavşanlı'yı, Göbel'i her, e, tanıtıyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Bir yerleşimin o yerleşim içerisinde yaşayan insanlar tarafından bilinmesi, tanınması, bazen eleştirilmesi, bazen övülmesi önemli olmakla birlikte Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde o yerleşimin tanıtılması ve yöre insanıyla diğer e, sınırlar içerisinde yaşayan, ülke içerisinde yaşayan insanların kaynaştırılması daha önemli bir hedef olması gerekiyor bu anlamda. Dolayısıyla EGEM Fuarı sekiz tane ilimizin kendilerini tanıttığı, aynı zamanda tanıtırken ekonomiyi canlandırmak adına yöresel firmalarının burada yer bulduğu bir etkinlik. Bu sene sekizincisi düzenlendi. Son beş seneye baktığımız zamanki meselede Tavşanlı Belediyesi de zaman zaman sıkıntılar yaşasa da, yani şu anlamda e, yer konusu biliyorsunuz burada sıkıntı. Ama e, ağırlığımız hissedilmeye başlandı EGEM Fuarı'nda. <clears throat> Daha iyi yerlerde biz stand açmaya başladık. Geçmişte amatör ruhla e, başladığımız tanıtım organizasyonlarına son üç senedir biraz daha profesyonel bir şekilde devam ediyoruz. Hem burada yöre insanımızın emeğinin sergilenmesi, satışın yapılması ve cesaretlendirilmesi noktasında biz belediye olarak onlarla beraberiz. Onlar da bize yöremizin zenginlikten tanıtılması noktasında bize katkı sağlıyorlar. Bu birlikteliği de sağlamış olduk. Kütahya olarak Bugün belki aynı bölgede değiliz ama Kütahya'da EGEM Fuarı'nda e, etkin bir şekilde tanıtılıyor. Fakat özde şu var. Tavşanlı Belediyesi olarak biz bir değerimiz var. Nedir o? Sarı maden leblebimiz var. Aynı zamanda Kütahya'nın kalkınma hedefi noktasında özellikle Tavşanlı'nın kalkınma hedefleri içerisinde yer alan e, sanayi ve turizm konusunda turizmin bir ögesini, nüvesini biz burada tanıtmak için geldik. O da ne? Göbel Termal Turizm Kaplıcaları. Belediyemize ait olan bir işletme. Amatör ruhla şu ana kadar getirdik. Yatırımları inşallah son aşamasına doğru getiriyoruz. Ve bu tür organizasyonlarla baktığımız zaman Göbel Termal Turizmi'nin ülke genelinde tercih edilen bir alan ve tercih edilen bir kaplıca halini görmekten de mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. İnşallah bu sene de e, EGEM Fuarı'nda Göbel'i ve yöremizi etkin bir şekilde tanıtmak ve e, bölge insanıyla e, buluşturmak e, düşüncesiyle buradayız. Ve onun karşılığını da e, hem burada bulunan standlardaki arkadaşlarımız hem Tavşanlı Belediyesi bugünden başlayarak almaya başlayacaktır diye tahmin ediyorum. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Yani EGEM e, fuarı döneminde gerçekten Kütahya Ege'leri içerisinde kendisini ortaya koyabilen e, gerek el sanatlarıyla, gerekse kültürüyle, gerekse mutfağıyla e, fuara damgasını vuran e, bir ilimiz Kütahya'mız. Tabii Tavşanlı ilçemizde e, gerçekten leblebisiyle, e, helvasıyla, diğer ürünleriyle, e, hatta çini işi yapan kardeşlerimiz de var. E, ciddi şekilde fuarda Tavşanlımızı temsil ediyorlar. Tabii bu gibi fuarların ilçenin tanınması, ilin kalkınması açısından e, çok önemi var. E, değerli Tavşanlı Belediye Başkanımızın da bu fuarlara her sene gerçekten büyük önem verdiğini görüyorum. E, çok sayıda standla e, gerek belediye olarak, gerek kaplıca olarak, gerekse Tavşanlı e, esnafını, sanatkarını buraya getirmek, teşvik etmek suretiyle katılımlarını sağlıyorlar. Ben değerli belediye başkanımıza bu katkısından dolayı çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun. İnşallah fuar hem Tavşanlımız için, hem Kütahya'mız için, hem de Ege illeri için hayırlı olsun diyorum. Ben her sene e, muhakkak açılışta e, fuara geliyor ve hemşerilerimizi burada görmeye çalışıyorum. Hayırlı olsun inşallah.
Ee, biz Ege Tanıtım Günlerine son yıllarda hemen her etkinliğine katılmaya gayret içinde olduk. Çünkü Türkiye'nin e, genel bir gelişme ve kalkınma bütünlüğü içerisinde bölgesel bir takım projelerin de artık büyük önem taşıdığını e, gördük. Şimdiye kadar doğrusu Ege e, bölgesiyle alakalı çok organize bir kalkınma ve gelişme projesi çok ortaya konulmamıştı. Ama şimdi EGEM e, projesiyle birlikte gerçekten bir bölgesel kalkınma modeli, yani Ege'nin hemen bütün illerinde çok önemli bir takım çalışmalar e, devam ediyor. Elbette Kütahya'da bundan nasiplenen illerden bir tanesi.
Ama şunu şöyle söyleyelim, dünyada duvarların kalktığı, neredeyse ülke sınırlarının ekonomik ve ticari anlamda e, artık ortada olmadığı, çok gerçekçi olmadığı bir dönemde artık e, biz e, bir bölgesel kalkınma modelinin çok önemli olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu noktada da Kütahya'nın da tüm ilçelerle birlikte potansiyellerini değerlendirmesi ve öne çıkaracak hamlelerde bulunması lazım. Biz e, doğrusu son yıllarda e, bunun önünü açacak anahtar projeleri Kütahya'da gündeme getirmiştik. Ulaşımdaki, kamu hizmetlerindeki, tarımdaki, işte sulamadaki, eğitimdeki e, projelerle birlikte biz önümüzdeki dönemde bunların daha hızlı bir şekilde e, gelişmesi için birlikte gayret edeceğiz. Ama e, daha küçük ölçeklikte de Kütahya'mızın ve ilçelerimizin e, buradaki tanıtımının çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Buna katkı veren e, bütün belediye başkanlarımızı, müdürlerimizi çok tebrik ve teşekkür ediyorum. Bugün de şu anda önünde röportaj yaptığımız Tavşanlı Belediyesi standının da şu anda ve diğer Tavşanlı'ya ait lezzetlerin ve bazı kültürel öğelerin burada sergilenmesiyle çok etkin bir şekilde burada yer aldığını ben görüyorum. O nedenden dolayı emeği geçen tüm başta Sayın Başkanımız olmak üzere katılımcılara içten teşekkürlerimi sunuyorum. Başarılı, güzel bir hayırlı toplantı, bir etkinlik olmasını temenni ediyorum.
Kütahya'dan seçilen dört tane AK Parti milletvekilimizin tamamıyla beraber EGEM sekizincisi yapılan bu güzel organizasyona iştirak ettik. Burada kendi standlarımızı, hemşehrilerimizin açmış olduğu standları geziyoruz. Bu kapsamda Tavşanlı Belediye Başkanımızın yapmış olduğu bu güzel standta ziyaret ettik. Kütahya'mız her geçen gün gelişen, değişen, son yıllarda önemli bir sıçrama yapan illerimizden bir tanesi. Tabii termal zenginliklerimiz Kütahya'mızın her tarafında var. Ama tabii Tavşanlı'daki Göbel kaplıcaları hakikaten son yıllarda, daha önceleri de çok şifa kaynağıydı. İnsanlar gidiyordu ama çadırlarda falan kalıyorlardı. Şu anda hakikaten Göbel'de yapılan gerek başta yol düzenlemesi olmak üzere özel idaremizin yapmış olduğu, arkasından belediyemizin yapmış olduğu o apartlar, o tesisler, Göbel kaplıcaları şu anda kendinden söz ettiren bir yer haline geldi. Daha da gelişecek. Havalimanının yapılı, yapılmış olması, bölgemizdeki tüm uluslararası ağ bağlantılarının, yani ulaşım yollarının duble yol ve sıcak asfaltla tamamlanmış olması Kütahya'ya olan ilginin her geçen gün artmasına yol açacak. Termalde, sağlıkta ve turizmde merkez bir il olma yolunda ilerliyoruz. Hayırlı olsun.
EGEM Tanıtım Fuarında tavşanlı görmekten büyük sevinç ve gurur duyuyoruz. Bu tanıtım günlerinde her sene, her dönem tavşanın ayrı bir etkinliği, kendisine göre termaliyle, tarihiyle, leblebisiyle gündeme gelen bir ilçemiz. Biz bundan gurur duyuyoruz, sevinç duyuyoruz.
Değişimi yakalamış bir ilçemiz. Gelişim de ona göre devam ediyor ve büyüyor. Bu bizi sevindiren bir olay. Ülkemiz için, insan için hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ben özellikle belediyemizin çalışmalarını ta öncelerden, çok öncelerden takip ediyoruz. Hem belediyecilikte bir öncü bir belediye Tavşanlı her şeyden önce bunu yaptığı yatırımlarıyla, özellikle termal turizme yatırımlarıyla görüyoruz, takip ediyoruz. Başkanımıza bu noktada çok çok teşekkür ediyoruz. Hem kendi branşı hem de belediye olarak çalışmaları gerçekten e, takdire şayan bir şekilde e, devam ediyor. Devam etmesini de temenni ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
E, termalleriyle ünlü bir e, ilimiz. E, Türkiye'nin termal kaynakları açısından en zengin il Kütahya. E, bunu çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Ama e, Göbel'de bunlardan bir tanesi. Göbel'de son e, dönemde belediyenin yaptığı tesisler özellikle büyük beğeni arz ediyor. Mesela benim Güneydoğu'dan dostlarım, arkadaşlarım var. Daha önce oralarda kaymakam olarak görev yapmıştım. Oralardan gelenler var. Çok beğeniyorlar. Ve her geçen gün de dışarıdan gelen sayısı da artıyor. Dolayısıyla ben e, bu termal kaynaklara e, emeği geçenlere, onları değerlendirenlere çok teşekkür ediyorum. Kendilerini tebrik ediyorum. Başta Sayın Başkanımız olmak üzere. İnşallah daha güzel hizmetlere vesile olurlar kendileri. Standlarda bu sene Kütahya'nın standları çok zengin, çok güzel. Ee, inşallah bu fuar e, sekizinci Ege Günleri, tanıtım günleri Kütahya'ya faydalı olur, verimli olur, daha bereketli günler getirir diye e, düşünüyorum.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
E, Bahattin Tesin ben. Paşa Süt Ürünlerinden, Tavşanlı'dan.
Evet, e, Ankara'da Ege İlleri Tanıtım Fuarı'nda siz de stand açtınız. Neler söylemek istersiniz? İşleriniz nasıl? Tanıtımlar yerine ulaştı mı?
Çok şükür geldiğimiz için çok memnunuz zaten buraya. Yani biz ilk defa gelmemize rağmen çok memnun kaldık. E, güzel bir, bir potansiyel var. Güzel yani. Memnunuz yani geldiğimiz için. Belediyemize teşekkür ederiz ayrıca. Bizi buraya getirdiği için.
Buradaki ortamı nasıl buldunuz?
Ortam güzel, sıcak insanlar var. Yani meraklı insanlar var. Öğrenmek isteyen insanlar var. Tanımak isteyen insanlar var. Güzel yani. Ankara gerçekten Memnun kaldık yani. Geldiğimizde çok çok memnunuz yani.
Evet, ürün satışı yaparken e, yöresel lezzetleri hakkında da tanıtım bilgi veriyor musunuz?
Tabii ki de zaten en çok bizi yoran zaten o oluyor yani. İnsanların fazla bir bilgisi olmuyor yani. Yani ben bu kadar bir şeylik beklemiyordum yani insanlarda bilgisizlik beklemiyordum yani. Hani insanlarda pek bilgi yok yani. Yani hep Trakya değil de e, Ege değil ne bileyim hep Doğu kökenli peynirler tükettiklerinden dolayı bizim Ege yöresinin peynirleri onlara daha lezzetli, daha güzel geldi yani.
Ankara Egem'e geldik. Ee, gerek Ankara hemşehrilerimiz olsun, gerekse e, Tavşanlı'dan gelen büyüklerimiz olsun, onurlandırdılar bizi. Standlarımızı açtık. Hem yöresel ürünlerimizi tanıtıyoruz, hem e, Çinimizi, gümüşümüzü tanıtıyoruz. Satış da oluyor. Memnunuz yani. Dünkü yoğunluk güzeldi.
Evet, peki bunun amacına ulaştığını düşünüyor musunuz? Mesela size vatandaşlar geldiğinde geri dönüşleri nasıl oluyor sizin standları incelediğinde?
Dünden geri dönüşler çok güzeldi. Hani Kütahya'yı biliyoruz ama Tavşanlı'da da bu kadar güzel ürünlerin çıktığını, yoğunluk olduğunu bilmiyoruz dediler. Yani geri dönüşler çok güzel. Memnuniyet çok güzel.
Vatandaşlar kültürünü tanıyor mu? Yani buraya geldiğinde evet biz bunları görmüştük diyorlar mı veya şaşırıyorlar mı?
Geçen seneden gelen e, Tavşanlı da gelmiştir diyerekten geçen sene e, alışveriş yapan ya da muhabbet ettiğimiz burayı görmek isteyen Ankaralı hemşehrilerimiz geldi. Çok memnun ettiler beni. Yani gerçekten kültüre verilen önem çok fazla. Özellikle üretim için ben çok e, bu konuya değinmek istiyorum. Artık Türkiye müthiş bir tüketim çılgınlığının içerisinde. Üretime biraz daha ağırlık verilmesi tavsiyelerim.
Evet. Peki bunun e, standların amacına ulaştığını düşünüyor musunuz?
Kesinlikle, kesinlikle mutlaka Tavşanlı'yı biraz daha sesimizi duyurarak tüm Türkiye'ye tanıtma, tanıtalım diyorum ben.
Dün ziyaretler gerçekleşmiş standlarımıza, milletvekilleri, belediye başkanı.
Evet, bakanlarımız geldi, milletvekillerimiz geldi. Buradan Tavşanlı Belediye Başkanıma teşekkür ediyorum. Sayın Valimiz geldi, milletvekillerimiz geldi. Onlara olduk, çok memnun olduk.
Evet Mahir abi, sen de e, her sene olduğu gibi Ankara Ege İlleri, e, Ege İlleri Fuarı'nda standını açtın. Tavşanın kilitlerini tanıtıyorsun. Fuar ortamı nasıl, neler gördün, anlatır mısın?
Önce belediyenin buraya geldiği için bir belediye başkanıma teşekkür ederim. Allah razı olsun. Aynı zamanda, aynı zamanda belediye personeli buradaki müdürlerime, sizlere teşekkür ederim. Ben buraya İpek'ten buraya geliyorum, birkaç senedir geliyorum. Aynı ben bir kar amaçlı, maddi bir menfaat beklemiyorum. Sadece ve sadece tavşanımızın ismi duyulsun. Kitlelerle tavşanımızın ismini duyurmak bir maksadım. Beş kuruş menfaatim yok.
Evet.
Abi başka.
Vatandaşlar geldiğinde e, kilitleri gördüğünde şaşırıyorlar mı? Çünkü artık kullanılan e, aletler değil bunlar.
Dün e, hala memurlar e, şahit oldular. Dedim ki bu, bu adam dedim, bu adam şimdi hayalat Böyle mesela elli sene evvelsini hatırlıyor. elli sene evvelini hayal ediyor, hatırlıyor, yad ediyor. Bunları görünce seviniyorlar, seviniyorlar. Başka bir şey yok.
Peki bu e, fuarda bu tanıtımlarının amacına ulaştığını düşünüyor musunuz?
Ya bence dedim ya, bence umumi benim, benim için mi? Umumi genelde iyi yani, çok güzel.
Genel, genel, umumi.
Genelde çok iyi. Umumi benim için bir beş kuruş menfaatim yok. Beklemiyor da, istemiyor da. Yeter ki memleketimin ismi duyulsun. Ben malum Tavşanlı milliyetçiyim. Siyasi yönden değil, Tavşanlı milliyetçiyim ben.
Evet, Ankara Ege İlleri Fuarı'nda sizler de stand açtınız. Tavşanlı ürünlerini tanıtıyorsunuz burada. Fuardasınız. Neler söylemek istersiniz? Buradaki ortam nasıl?
Vallahi buradaki ortam çok güzel. E, Bizim amacımız hani böylece satmak değil, ürünlerimizi göstermek. Zaten sağ olsunlar, tanıdılar. sekiz senedir geliyoruz biz. Öğrendiler bizlere. Severek gelmeleri bizi çok memnun ediyor. Hani teyze hoş geldin, ay yine bir helvayı getirdin dediği zaman bizler de mutlu oluyoruz. Yani
Şimdi şöyle, mesela vatandaşlar e, çoğu zaman e, Doğu illerinin kültürlerini biliyor, İç Anadolu'nu biliyor ama Ege sanki biraz daha geride kalmış gibi.
E- Ege geride kalmış. E, öyle görünüyor. Hani daha faal, daha böyle akışkan bir fuar olsa bizim için yani. Bizim Tavşanlımız için daha güzel olacak.
Evet.
Ki nelerimiz var Tavşanlı'da gösterilecek daha. Sonra kadınlarımız pek çıkmak istemiyorlar ama geldiğinde de e, çok memnunlar. Ki böyle bayanları daha gelse, etse daha güzel olacak. Yalnız e, Tavşanlı Belediyesi hazırlıyor. Allah razı olsun yerimizi. Ondan sonra standlarımızda yardımcı oluyor. E, kiralar, ödemelerde. E, sonra rahat yatıyoruz. Bu bakımdan hiç sıkıntımız yok. Fakat daha daha farklı bir tanıtım olsa daha güzel olacak. Ve bu tanıtımda da Tavşanlımızdan böyle bir sponsorlar olsa, ha, evet, diğer kurumlar biraz destek görse katılımcılar daha güzel olacak.
Evet, diğer kurumlar.
Yani memnunuz biz.
Evet, dün de ziyaretler gerçekleşti milletvekilleri
Evet, evet, Allah razı olsun geldiler. Bizler çok memnun olduk. Bizlere ne bileyim hoş. Ka- evet aldılar, aldılar.
gönlünüzü aldılar.
Allah razı olsun onlardan da.
Peki abla, peki abla bu fuarda geri dönüşler nasıl oluyor? Vatandaşlar size alışveriş yapmaya geldiğinde neler söylüyorlar mesela?
Hı, hı.
Şaşırıyorlar mı helvayı görünce?
Evet, biraz susamlı helvada ay bu ne teyze? İçinde un mu var? E, Unlu susamlı ekmek mi? Yani tanıtımı biraz bizim helvanın az. Evet.
Ya bizim belediyemizin düzenlediği böyle bir stand açmış. Ev hanımları olarak bize de teklif ettiler sağ olsunlar. Biz de arkadaşlarla, arkadaş innoyalarını getirdi. Ben baklava yaptım, kurabiye yaptım. Bir arkadaşımız kuru gıdalar yaptı. Böyle biz satış amaçlı değil ama kendimizi tanıtalım, ürünlerimizi gösterelim. Burada da çok sıcak bir ortam var. Tavşanlı arkadaşlarla olsun, diğer esnaflarla olsun. İyi, güzel. Biz de memnun olduk. Belediyemize de çok teşekkür ederiz. Böyle bir imkan sağladığı için.
Evet yani.
Yani hem kendimizi kendimiz için bir değişiklik oldu, hem ürünlerimizi tanıtmış olduk.
Bizim için de çok değişik oldu.
Diğer televizyonlarda gördüler yani bizim ürünlerimizi. Öyle.
Memnunuz, mutluyuz.
Mesela vatandaşlar geldiğinde şaşırıyorlar mı ürünleri gördüklerinde?
Evet.
Çünkü siz ürünleri satarken aynı zamanda tanıtımını da yapıyorsunuz.
Evet, tanıtım yapıyoruz.
Evet.
Geri dönüşler nasıl oluyor vatandaşlardan?
Ee, şimdi kendi sattıklarımdan söyleyeyim. Bu çekme bisküvi başka yerlerde yokmuş. Bir de biz bunu hani bayatlamadığını söylüyoruz. Dün e, bir amca gitti, tekrar tekrar geldi, dört beş kere daha aldı. Yemişler, tekrar geldiler. Sonra baklava niye böyle hani biraz daha sarı değil diyorlar. Ben odun fırınında pişirttirdiğimizde hani her şeyin doğal olduğunu söylüyorum. Açıklamada bulunduğunda diğerleriyle farkını anlıyorlar. Evet, öyle arkadaş iğne oyalarını öyle söylüyor.
Evet.
Kendi el emeği olduğunu. O şekilde yani.
Evet, tavşanlımızın zaten iğne oyaları meşhurdur.
Evet.
Yazmalarımız meşhurdur. <laughs> Çok hayretle bakıyorlar iğne oyalarımıza, şaşırıyorlar.
Özellikle bunlar el emeği olduğu için hemen herkesin yapabileceği şey.
Evet. Hayır, hayır değil. Tabii herkesin elinden gelen bir şey değil.
Evet.
Evet bak.
Peki son olarak buradaki ortam nasıl? Siz nasıl gördünüz tanıtımları?
Çok güzel bizce. Çok güzel.
Biz çok memnunuz.
Memnunuz.
Kaldığımız otelde olsun, burada olsun yani çok sıcak bir ortam, böyle beklemiyorduk.
<laughs> Memnunuz.
Hakikaten çok böyle tereddütlüydük. Gidelim mi gitmeyelim mi diye arkadaşlarla.
Evet, çok tereddütlüydük.
Ama geldiğimizde çok çok memnun kaldık.
Memnun olduk.
Çok teşekkür ederiz düzenleyenlere, bizi getirenlere. Hepsi için <laughs> çok sağ olsunlar.
Belediye başkanımıza da çok ayrıca teşekkürler.
Belediye başkanımıza, eşine hep onlar vesile oldular. Çok sağ olsunlar.
Evet, siz de abla el emeği ürünlerinizle beraber gelmişsiniz burada Tavşanlı stadında e, yöremizi tanıtıyorsunuz. Neler var, neler söylemek istersiniz?
Biz on altı senedir bu işi yapıyoruz. Ama hiç dışarıdan değil, evden üretim yapıyoruz. Satışımızı. Belediyemizin çok ricası üzerine geldik, tanıttık. Elhamdülillah çok beğenildi tavşanı da. Burada da öyle.
Evet. Vatandaşlar geldiğinde ürünleri gördüğünde şaşırıyorlar mı?
Evet, çoğunlukla tavşanlıya inanamıyorlar Beypazarı'ndan.
Evet.
Beypazarı'nın ürünleri diye. Sonra yazımızı okuyunca
Evet.
ilgi, çok ilgi gördü.
Bu tanıtımların, fuardaki tanıtımların amacına ulaştığını düşünüyor musunuz? Vatandaşlar alışveriş yaparken neler söylüyorsunuz?
Yani e, takdirden başka çok takdir gördü.
Evet.
Daha doğrusu benim ilk çıkışım.
Evet.
Annemlerin, ablamların tavsiyesine ilk çıkışımız. Belediyemizden de Allah razı olsun bu imkanı bize sundu. Çünkü çok araştırmış hakkımızda, bilgi edinmiş. Herkese teşekkür ederim.
B B C Online.
Evet, Bakırlar Leblebi olarak sizi her fuarda olduğu gibi bu fuarda da gördük. Stand açmışsınız. Tavşanın leblebisini, tavşanlıyı tanıtıyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi öncelikle bizi buraya getiren, bize katkı sağlayan Sayın Belediye Başkanımız Mustafa Güler'e, Sayın Kaymakamımıza, e, basın yayın Müdürümüz Aziz Bey'e öncelikle teşekkürlerimizi iletelim. Onların destekleriyle geldik. Burada Ankara halkına tavşanlı leblebisini biz kendi firmamız olarak tanıtmaya çalışıyoruz. Ee, çoğu insan, gelen insan Çorum mu diye soruyor. Biz bunu yıkmaya geldik. Allah'ın izniyle de yıkmayı düşünüyoruz. Sıcak leblebi kavurarak, gerekse diğer çeşitlerimizle, ürünlerimizle Ankara halkına bu damak zevkini tattırıyoruz. Şu an için her şeyimiz iyi. Gayet güzel bir şekilde devam ediyoruz.
Evet, peki geri dönüşler nasıl oluyor? Çünkü genelde her fuarda olduğunuz için artık sizi görenler de tanıyordur. Ürünleriniz hakkında neler söylüyor?
Şimdi e, bu sene sekizinci yıl. sekizinci yılda da gene buradayız. Çoğu gelen insan artık firma ismiyle tanımaya başladı. E, bunun geri dönüşleri çok oluyor. Mesela telefonla olsun, internette olsun. Geri dönüşleri çok oluyor. İnsanlar geldiğinde hani biz buradan daha önce leblebi almıştık, memnunduk. İşte e, artık tavşanlıyı öğrendik dediğinde bize daha çok bir gurur, mutluluk veriyor. Biz bunu yıkmaya geldik. Hani bir sekiz sene daha geliriz, bir on sene daha geliriz. Ama bunu sonuçta yıkacağız inşallah yani. Tavşan leblebisini dünyaya, Türkiye'ye rahatlıkla tanıtmaya çalışıyoruz.
Evet. Dün de ziyaretler oldu. Ee, kimler geldi, neler söylediler?
Şimdi ee, Sayın Valimiz geldi, milletvekilimiz geldi, onlar geldi. E, bizi ziyaret ettiler. E, bakanlar geldi, ziyaret ettiler. Leblebiyi tattılar. Tavşanlı olduğunu bilmeyen vardı çoğu. Onlara da duyurmuş olduk. Onlar da memnun kaldılar sağ olsunlar.
Fuar gayet güzel. Satışlarımız çok şükür iyi. Zaten daha önce katılımda olanlar biliyorlar direkt. Daha önce de almıştık, gelmiştik diye. Yani memleketimizi temsil ediyoruz burada. Güzel, çok güzel. Yeni insanlar, farklı ortam. Her şey çok iyi, çok güzel.
Peki bur- buradaki ortam nasıl? Diğer yerlerde görüyorsunuz. Kütahya standlar var. Ee, oralara da gidip baktınız. Tanıtımlar amacına ulaşıyor mu sizce?
Yani hemen hemen herkes elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Sonuçta herkes kalkıp nerelerden geldi buraya kadar. Güzel, çok güzel. Yani gördüğüm kadarıyla pek fazla ayrılma şansımız olmuyor ama iyi, iyi.